Ne haber?
Bugün baba oğul gezmesi.
Eyşan'la Ceylan bizi bekliyor. Onlarla buluşacağız.
Hı hı.
yirmi üç Nisan'dan da çıktık.
Burak, evet
Ha?
Bayram, çocuk bayramları.
yirmi üç Nisan'dan da çıktık. Neler söyleyeceğiz yirmi üç Nisan içinde?
Bize hala yirmi üç Nisan kardeşim.
<laughs>
<laughs> Biz daha çıkamadık.
Neler yaptınız yirmi üç Nisan'da? Burak'ın özel istekleri oldu mu diyelim? Eyvah!
Bak.
<laughs> Gördü gitti.
Ay ellerim onlara. Geçen haftadan beri görüşmüyorlardı da.
Hı hı.
Onlar da bir yerdelerdi. Burak'ın dün gösterisi vardı. Gösteriye işte iptal oldu. Dünkü maalesef yaşadığımız o e, acı şeyden sonra, depremden sonra.
Hı hı. Evet.
Tam onlar giderken böyle bir şey, olay gerçekleşti.
Hı hı.
Çocuk üç ayda da gösterisine hazırlandı.
Hı hı.
Gösteri yapamadı. Gel aşkım.
Bütün aile yan yana.
Evet.
Geçen haftadan beri de görüşemiyorsunuz. Efendim, evet, çantayı da taktınız sırtınıza ama.
Büyüdü benim aşkım. Çantada yüklü miktarda borç senedi. <laughs> E böyle çantayla geziyoruz. Me- mecbur. Burak'ın eşyaları var, şeyler var.
Hı hı.
Gittiğimiz zaman mecbur.
Program da devam ediyor.
Çok şükür. Güzel.
Ee, sezon finali de artık yaklaşacak.
Ben bu arada depreme programda yakalandım.
Evet, onu soracaktım hemen.
Ya biz tam canlı yayındaydık. Ve bizim programda da yirmi üç tane olsa elli altmış tane çocuk vardı. Çok şükür çok korktum. Işık mışık bir şey düşer diye.
O panik anında neler yaptınız efendim? Nasıl sakin kalabildiniz?
Hiç panik. İnanılmaz bir şekilde ben de kendime şaşırdım ama çok sakin kaldım.
Hı hı.
Hemen bir an önce çocukları biz dışarı tahliye ettik.
Hı.
Çok şükür hiçbir şey yaşanmadan.
Bazı sanatçılar kaçarken görüntülerini de paylaştı. Sefo biliyorsunuz.
Ben hiç kaçmadım. Hatta benim görüntüm var. Ben herkese sakin olun, sakin olun falan diye.
Hı hı.
Nasıl öyle bir şeye geldiysem bilmiyorum ama demek ki sağlam adam.
Allah bir daha böyle şeyler göstermesin diyelim efendim o zaman.
Buse Hanım, Buse Hanım çocuklar üzerinden geçen gün konuşma yaparken e, Burak'la ilgili değil ama e, kardeşiyle ilgili Alişan yandı diye bir açıklaması vardı. Bilmiyorum, röportajda dinlediniz mi efendim?
Yani kızlarımız çok güzel. Gülşen'imiz, Ceylan'ımız, Eliz'imiz. Eliz aşı olmaya gitti. O yüzden gelemedi. Onun aşısı var. Son üç tane aşısı var. Ee, hepsi güzel olduğu için. O yüzden ben biraz kıskanç olduğum için o yüzden yaptım.
Eliz, Eliz'le ilgili ilerleyen yıllarda çok çekecekmişsiniz.
Biraz huysuz.
<laughs>
Bir huysuzluğu var değil mi Ceylan? Böyle bir, bir ufak kıs, kıskançlık, huysuzluk var.
Yani.
Daha küçük o ya.
Hı hı.
Ne?
Son
Bak gördün mü? Ufak değil, çok huysuz.
Ne?
Söyle bakayım bir daha.
Çok huysuz. Ne huysuzlukları var bu?
An
Sana kardeşini mi kötülüyorsun? <laughs> Sen var.
Hafta sonu da bir e, Fenerbahçe maçından dolayı paylaşımınız vardı sosyal medyada çok görüyordu.
O devam ediyor canım. Yapacak bir şey yok. Burak'la gittik yine maça. Biz böyle hep birlikte gidince kazanıyoruz da. Burak'la sadece gidince beraber kalıyoruz. Senin yüzünden oldu.
Hı hı.
Totem yapıyor muyuz? Totemimiz oluyor mu hiç?
Burak bu sene şampiyon kim olacak?
E, G S olacak.
Değil mi? Yine. Sen altı yaşındasın. Hiç Fenerbahçe şampiyonluğu gördün mü oğlum?
Hayır.
Neden görmedin?
Ee, çünkü çok kötü oynuyorlar.
Burak hangi takımı tutuyor?
Biz komple burası Fenerbahçe.
Aile Fenerbahçeli.
Ama hangi?
Fenerbahçe.
<laughs>
Ne?
Fenerbahçe.
Bize bize başka bir şey giremez yani araya. Öyle bir şey olamaz.
Ama efendim oğlu Burak'ın Galatasaray'ın şampiyon ol- olacağını söylemesi
Bak. Bak on beş on beş yaşına girdin değil mi aşkım? Biz en son ne zaman şampiyon olduk? on dört sene oldu mu?
O, o, on bir.
O on bir, on iki sene.
on ikinci sene.
Eyşan çok küçüktü, hatırlamıyor. Ceylan hiç görmedi.
Burak hiç görmedi.
Burak hiç görmedi. Eliz de hiç görmedi. Ama bunların bütün arkadaşları, Galatasaray arkadaşları dörder kere gördü. Beşiktaşlılar gördü. Başakşehirliler gördü.
Trabzon.
Trabzonlular gördü. Ama biz görmedik.
Bizim okulda hiç Trabzonlu yok.
<laughs>
<laughs> Peki efendim.
Bak bütün renkleri biliyor bak.
Evet.
Burak, Trabzon hangi renk?
Bordo mavi var.
Galatasaray, Beşiktaş,
Sarı kırmızı. Ee, siyah beyaz.
Fenerbahçe.
Onu tabii bilirim. Sarı lacivert. Bir tane
En büyük kim? En büyük kim?
F. B.
He, aferin.
<laughs> Peki efendim. Çok teşekkür ederiz o zaman.
Evet, çok teşekkür ederim.
Öpüyorum sizi. Hadi görüşürüz.
Çok sağ olun.
Çok sağ ol.